Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere eb-5 Green Card'dan bahsetmek istiyoruz.
eb-5 Green Card, Amerika'da kalıcı oturma izni almak isteyen yatırımcılara özel bir vize türü. Bu vize türünde Amerika'nın ekonomisine yatırım yaparken aynı zamanda kendiniz ve aileniz için de Amerika'da yaşama olanaklarından faydalanabiliyorsunuz.
Detaylı olarak bakacak olursak eb-5 Green Card yeni veya mevcut bir Amerika işletmesine önemli finansal yatırım yapmayı planlayan girişimciler için tasarlanmış özel bir vize türüdür.
Amerika'ya yapacağınız yatırım ile Amerika'ya gittiğiniz takdirde eşiniz ve 21 yaşının altındaki çocuklarınız da sizinle beraber gelebiliyorlar.
Böylelikle eşiniz, kendiniz ve 21 yaşının altındaki çocuğunuz Amerika'da kalıcı ikamet etme hakkı bulur.
Peki eb-5 Green Card'a kimler başvuru yapabilirler? eb-5 Green Card türünden faydalanabilmeniz için gerekli sermayeye ve Amerika'da bir işletmeye yatırım yapma taahhütüne sahip olmanız gerekiyor.
Başvuruda herhangi bir milliyet ya da ülke kısıtlaması yoktur. Benzer bir şekilde yaş, dil, profesyonel deneyim konusunda da herhangi bir şart yoktur.
Amerika'nın eb-5 Green Card'ı aslına bakarsanız en avantajlı ve kolay olan vize türlerinden bir tanesi, maddiyat detayını eğer karşılayabiliyorsak.
Başvurunun iki temel koşulundan birincisi yatırım kaynağının yasal yollardan elde edilmiş olmasıdır.
İkinci şart ise yatırımı yapacak başvuru sahibinin doğrudan yönetimde olması, limited şirketi veya başka bir hukuki statüde kurulan firmada karar verici pozisyonda aktif bir görev almasıdır.
Peki eb-5 Green Card'da onay yüzdeleri nasıl? Yıllar içinde yasal değişiklikler ve ekonomik koşullar sebebiyle sürekli olarak dalgalanıyor.
Genel olarak eb-5 Green Card'a bakacak olursak onay oranı yüksek diyebiliriz. Ancak başvuru sürelerini ve programın gerekliliklerini de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aslında onay oranlarını belirleyen de bu nokta arkadaşlar. Son döneme ait veriler eb-5 Green Card'ın cazibesini hala koruduğunu gösteriyor bizlere.
Buna göre eb-5 Green Card programı dünya çapında birçok yatırımcıyı Amerika'ya çekmiş, iş yaratma ve sermaye yatırımı yoluyla Amerika ekonomisine büyük bir katkıda bulunmuştur.
eb-5 Green Card'ı öne çıkaran noktalardan bir tanesi sadece yatırım yapmak değil, aynı zamanda Amerika'da yaşama şansı sunmak.
Yani eb-5 Green Card programı sadece bir vizenin elde edilimi değildir. İstihdam, aile birleşimi, oturum izni sunuyor.
eb-5 Green Card'ın avantajlarına bakacak olursak en başında sizlere çalışma izni vermesi geliyor.
Hem yatırımcılara hem de aileye çalışma izni sunuyor. Normalde birçok vize kategorisinde belli bir işverene, sponsora veya bir role bağlıyken eb-5 Green Card yatırımcılarına kişisel ve profesyonel ilgi alanlarına göre iş veya istihdamda bulunma hakkı sunar.
Diğer vize türleriyle Amerika'ya gitmek istediğinizde birçok koşulu yerine getirmeniz gerekiyorken eb-5 Green Card'da bu koşullar söylediğimiz gibi daha az, sadece önemli olan kısım maddiyat arkadaşlar. Amerika'nın vize türlerinden ve Amerika'ya gitmenin yollarından bahsetmişken sizlere avukat Muhammed Üzüm'den de bahsetmek istiyoruz.
Eğer Amerika'ya gitmek için hangi vize sizin için uygun bilmiyorsanız Ya da Amerika'ya gitmenin yollarını merak ediyorsanız Avukat Muhammed Üzüm'ün Instagram sayfasını takip etmenizi şiddetle öneriyoruz.
Ayrıca bu konu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız aşağıya bir mail adresi bırakıyoruz. Ekrana da bırakıyoruz arkadaşlar. info@grapelaw.com'a mail atarsanız uzmanlar kısa sürede geri dönüş yapacaktır. Amerika'ya gidebileceğiniz yollar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz.
eb-5 Green Card'ı aldığınızda 2 yıllık bir geçerlilik süresi vardır. Yatırımcılar ve aileleri diğer göçmenlik kurallarını karşıladığı sürece kalıcı oturum ve sonrasında da vatandaşlığa başvuru yapabilir.
Aile üyelerinin detaylarına bakacak olursak arkadaşlar, eb-5 Green Card'da eş yatırımcı olan kişiye eşlik edebiliyor.
Böylelikle çocuklar Amerika'da yaşama, çalışma ve eğitim görme hakkından yararlanabiliyor. Gelin birazcık dezavantajlarına bakalım.
eb-5 Green Card süresi boyunca karşılaşabileceğiniz zorluklar da var.
İlk başta finansal taahhütten bahsedelim.
eb-5 Green Card'da TEA'da 800 bin dolar, TEA dışında ise 1 milyon 50 bin dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bu da eb-5 Green Card'ın önüne çıkabilecek engellerin başında geliyor.
Bu vize türünde sermayenizi bir nevi riske atmış oluyorsunuz. Vize başvurularının başarısı yatırım projelerinin ekonomik başarısına bağlıdır. Bu yüzden başvuru yaparken çok dikkatli bir şekilde araştırma yapmanız gerekiyor.
Başvurunuzun işlem süresi uzayabiliyor arkadaşlar. Vizenin sonuçlanması için net bir süreç yok.
Regülasyon değişiklikler de dezavantajlardan bir tanesi. Yatırım gerekliliğinizi ve uygunluğunuzu etkileyebilecek mevzuat ya da politika değişiklikleri olabilir.
Açık konuşmak gerekirse bizim ülkemizdeki alacağınız riskle, yatırım bazında konuşuyorum, Amerika'ya yaptığınızda alacağınız risk çok daha farklı arkadaşlar. Bizim ülkemize yapılan yatırımda alınan risk Amerika'nın kaç katıdır onu siz yorumlayın.
Temel uygunluk kriterlerini özetleyecek olursak, az önce gereken miktarları söylemiştik fakat sermaye yatırımı, istihdam yaratma, yatırım riski edilmesi, yatırım kaynağının temiz oluşu, işe aktif katılım ve göçmenlik dilekçesi önemli.
İstihdam yaratmayı açıklayacak olursak arkadaşlar, yatırımcı olarak sizler Amerika'ya gittiğiniz 2 yıl içerisinde en az 10 kişiye iş vermeniz gerekiyor. Yani Amerika'da yatırımınız ile 10 kişiye istihdam sağlamalısınız. Yatırım kaynağınızın temiz olması gerektiğindeki kasıt da yatıracağınız miktarın nereden geldiğini belgeler ile gösterebiliyor olmalısınız. eb-5 Green Card gerçekten de içinize sindiyse ve eb-5 Green Card ile Amerika'ya gitmek istiyorsanız sürecinizi Grape Law ile birlikte başlatabilirsiniz. Bu kadar ciddi miktarlarla yatırım yapmak ve ailenizle birlikte Amerika'ya gitmek istiyorsanız profesyonel olarak destek almak ve göç hukukunda uzman insanlarla çalışmak sizler için iyi olacaktır.
Böylelikle onay oranınız da yükselecektir. Çünkü hataya yer yok.
eb-5 Green Card başvurusunun ilk adımı kapsamlı bir uygunluk değerlendirmesi yapılmasıyla başlıyor. Bu değerlendirme Gerekli yatırım yapma konusunda mali kapasitenizin yeterliğine bakıyor ve yatırım kaynağınızın meşruluğunun kanıtlanabilir olup olmadığına bakıyor.
Doğru yatırım projesinin seçilmesi kritik bir öneme sahiptir. İster yeni bir ticari girişim ya da bölgesel merkez projesi olsun, özellikle istihdam yaratma şartlarını karşılayan ve TEA içerisinde yer alan bir proje seçmeniz gerekiyor.
Peki eb-5 Green Card için gerekli evraklar neler? Onlara bakalım.
Finansal beyanlar, iş planı, pasaport, I-526 formu, yatırım kanıtı. Eğer eb-5 Green Card'a başvurmak istiyorsanız ilk adım bir göç avukatı bulmak.
Bunun için de avukat Muhammed Üzüm'le çalışabileceğini söylemiştik arkadaşlar. Peki ona nasıl ulaşabiliriz diyorsanız açıklamalara YouTube kanalını, Instagram kanalını, mail adresini bırakıyoruz. İsterseniz de avukat Muhammed Üzüm'ün düzenlediği webinarlardan birine katılarak ona sorularınızı sorabilirsiniz. Son olarak grapelaw.com web sitesinde bırakıyoruz. Oradan hem bu vizeyle alakalı daha detaylı bilgiler alabilirsiniz, hem de daha önce Grapelaw'dan hizmet almış danışanların yorumlarını da okuyabilirsiniz. Böylelikle kafanızdaki soru işaretleri ortadan kalkacaktır.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istedik. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.